Bir işitme engeli kavramı var. İşitme engeli kalıcı, işitme e, kaybının konuşmayı öğrenmesini engelleyecek boyutta olması ve iki kulağı tutması gerekiyor. İşitme engeli demenin koşulları bunlar. Yani her işitme kaybına işitme engeli demiyoruz. İşitme kaybı demek işitmenizde biraz arıza var, işitmenizde biraz sorun var demek. Ama işitme engeli dediğim zaman bu konuşmayı öğrenmenin önüne çıkmış bir engel anlaşılıyor. Konuşmanın öğrenilmesine önüne bir engel. Peki işitme engelini nasıl aşabiliriz? İşitme engelini aşmanın yolu işitme cihazı veya kohlear implantlardan yararlanmak. Dolayısıyla işitme cihazı kullanıcısı olma yönünde adım atılmış işitme cihazı kullanıcısı olmuşsa ve bu işitme kaybı da tedavi edilemeyecek boyuttaysa o zaman o cihazı sürekli takmak ihtiyacını duyacaktır çocuğunuz. Demek ki anneler babalar işitme kaybı varlığında bunun ayrımını yapmaları lazım. İşitme kaybından dolayı çocuğum cihaza sürekli kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? Bu profesyonellerle ortaklaşa verilecek bir karar.